7. Tema dinleme metni. Ben ne zaman doğdum? Pencerenin önündeki yumurta birdenbire çatladı. Memo günlerdir o yumurtayı gözlüyor, acaba içinden ne zaman kuş çıkacak diye annesine sorup duruyordu. İşte beklenen an gelmişti. Memo, "Bir kuş doğdu" diye bağırarak mutfağa koştu. Doğrusu annesinin işi başından aşkındı ve Memo'yla uğraşacak pek de hali yoktu. "Bir kuş doğdu" diye tekrarladı Memo. "Olabilir," dedi annesi. Memo sürdürmeye kararlıydı. "Bugünü kaydetmeliyiz. Kuşun doğum günü olarak tarihe geçmeli." "Sen kendi doğum tarihini biliyor musun peki?" dedi annesi gülerek. Memo öylece kala kaldı. Doğum tarihini unutmuştu. Kulaklarına kadar kızardı. "Sahi ben ne zaman doğmuştum?" diye sordu heyecanla. "Şimdi çok meşgulüm," dedi annesi bulaşıkları kurularken. "Bunları büyük annene sor." Büyük annenin bilmediği şey yoktu. Onda mutlaka her soruya verilecek bir cevap bulunurdu. Her zaman olduğu gibi yumuşak koltuğuna kurulmuş dantel örüyordu. "Büyük anne, ben ne zaman doğdum?" diye sordu Memo. Büyük anne sanki bu soruyu bekliyordu. Hiç şaşırmadı. "Çok özel bir gündü," dedi ve gülümseyerek ayağa kalktı. Salondaki yemek masasına doğru yürüdü. Masanın örtüsü büyükannenin ördüğü küçük dantel parçalarından oluşuyordu. İşaret parmağını dantel parçalarından birinin üstüne bastırarak, "İşte," dedi. "Sen tam bunu ördüğüm gün doğdun." Memo büyülenmişti. Demek ki bu küçük dantel parçası kendisiyle aynı yaştaydı. Büyükannenin cevabı Memo'nun çok hoşuna gitmişti. Bu soruyu abisine de sormalıydı. Abisinin boyu o kadar uzundu ki Memo onun yanında küçücük kalıyordu. "Ben ne zaman doğdum?" Abisi gülümseyerek Memo'yu salonun duvarlarından birinin önüne götürdü. Duvarda üst üste çekilmiş çizgilerden birini göstererek, "İşte," dedi. "Sen tam bu duvara bu çizgiyi çektiğim gün doğdun. O gün boyum tam 1 metre 60 santim olmuştu."
Bu cevap da Memo'nun hoşuna gitmişti. Hoplaya zıplaya bahçeye çıktı. Bahçedeki çimlerin üzerine uzandı. Aynı soruyu güneşe ve elma ağacına sordu. "Güneş, sen doğduğunda sabah yeni olmuştu," dedi gülümseyerek. "Yani ben daha yeni doğmuştum." Elma ağacı ise, "Sanırım ilkbahardı, dallarım yeni çiçek açmıştı," dedi. Memo bu cevaplardan çok hoşlanmıştı. Keyifle yürümeye başladı. O ne? Karşıdan en sevdiği arkadaşı Tombiş geliyordu. Bakalım o sorusuna nasıl bir cevap verecekti. Tombiş yanına gelince, "Sıkı dur, şimdi sana çok önemli bir soru soracağım," dedi Memo. "Bil bakalım ben ne zaman doğdum?" "Bunu bilmeyecek ne var?" dedi Tombiş. 26 Nisan 2010'da. Memo şaşırıp kalmıştı. Doğrusu daha anlamlı bir cevap verebilirdi Tombiş. "Ne yani, bu kadar mı? Sen çıldırmışsın," diye bağırdı Memo. "Doğduğum yılı nasıl öyle alelade bir tarih söyleyerek geçiştirirsin?" 26 Nisan 2010'da doğdun sen, diye tekrarladı Tombiş umursamaz bir tavırla. "Evet," dedi Tombiş. 26 Nisan 2010. Gerçekten çok şaşırmıştı Memo. Bizim Tombiş bu işlerden hiç ama hiç anlamıyor diye düşündü. Behiç Ak. Ben ne zaman doğdum?